Atatürk diye öleceğiz. Bir de la ilahe illallah.
Böldürmeyeceğiz bu ülkeyi.
Çok seviyoruz Türkiye'yi.
Ne mutlu Türk'üm diyene demek ayıp mı?
Ayıp Türklükten utanmak.
Hayırlı günler amca.
Hayırdır?
Bir aşağıya kadar gelir misin?
Tamam.
Beyler şöyle hep beraber arkaya doğru bir yürüyelim hadi.
Öyleydi.
Lan yürü hadi. İyiymiş.
Ne bu?
Minibüs.
Ulan ayar etme adamı. Bu ne bu?
Cam.
Şimdi sana kafayı bir koyacağım. Burada ne yazıyor?
34.
Yahu onu demiyorum. Burada ne yazıyor?
Ne mutlu Türk'üm. Ana. Vallahi bunu ben yazmadım. Lan kim astı bunu buraya?
Vallahi ben de ilk defa görüyorum Ali abi.
Amirim bunu buraya biz asmadık.
He, ben astım. Görev başındaki memura iftira bir de ha?
Estağfurullah komiserim, öyle şey olur mu? Hem zaten bu Atatürk'ün lafı. Ben bunu buraya asar mıyım?
Bizim Türklükle falan bir alakamız yok amirim.
Nereden belli ha? Herkes öyle söylüyor ama icraat hiç öyle değil. Peki sen Türk müsün?
Evet.
Bak adam hiç olmazsa kıvırmıyor. Direkt söylüyor. Yasak kardeşim, yasak. Öyle ulu orta göğsünü göre göre ben Türk'üm demek yasak.
Ya komiserim ben yazıya söylüyorsunuz diye şey yaptım.
Yazıyla başlar bu işler, sonra gerisi gelir.
İyi valla bu memlekette Türk olmak da yasak.
Fazla konuşup cezanı artırma.
Amir Bey, biz ne olacağız?
O yazıyı oraya asmak Finlandiya yasalarına göre suç kardeşim. Şimdi cezanızı Arapça kesiyorum. Artık bir İngiliz bankasına ödersiniz. Dekontu da Fransız yetkililerine iade edersiniz. Sen de Alman yasalarına göre cezanı Yunanistan hapishanesinde çekeceksin. Hadi bakalım. Şşt. Vur kelepçeyi. Gidelim.
Gidelim. 20 gram aklımız vardı, onu da siz alın. Gidelim.
Hadi arabayı bağlayalım. Yürü, arka taraftan.
Uşak'ta dolmuşunun arkasında ne mutlu Türk'üm diyene yazısı olan şoföre polis ceza kesti. Basından.